Kış mevsimi yaklaşırken Bodrum'da çöplüğe çevrilen dere yatakları taşkın riski oluşturuyor. Dere yatakları için bir an önce temizlik başlatılması gerekiyor. Bodrum'da dere yataklarındaki yapılaşma ve derelerin, mazgalların, menfezlerin çöplerle doldurulması şiddetli yağışlarda sel taşkınlarına sebep oluyor. Her şiddetli yağış uyarısında neredeyse kırmızı alarm verilen ilçede yağış mevsimi yaklaşırken derelerin temiz olması önem taşıyor. İlçede taşkına sebep olan derelerin son hali ise bugünlerde pek iç açıcı değil. Cumhuriyet Mahallesi ve Gümbet Mahallesi'nden geçen Aliyan Deresi, iki bin on beş ve iki bin on sekiz yıllarındaki taşkınlarda en çok hasar veren derelerdendi. Derenin yukarı kısmındaki yapılaşmalardan çıkan hafriyatların olası şiddetli yağışta dere yatağına doldurma riski bulunurken, derede su ısıtıcı tanka varana kadar her çeşit çöp bulunuyor. Bu çöplerin Kıbrıs Şehitleri Caddesi altındaki menfez başta olmak üzere Gümbet Mahallesi'ndeki menfezleri tıkayıp taşkınlara sebep olabileceği ifade ediliyor. Mars Mabedi Caddesi'nden geçen derenin son durumu da adeta taşkına davetiye çıkarıyor. Dere kenarındaki duvarlar geçen yıldan beri dere yatağına yıkılmış halde duruyor. Hiçbir yetkilinin görüp müdahale etmediği göçük risk taşıyor. Bodrum merkezde taşkına en çok sebep olan Gökçeler Deresi de müdahale bekliyor. Deniz Ticaret Odası binası yanındaki menfezin önü çöplerle doldurulurken, derede plastik alışveriş arabasından kontraplaklara kadar her şey mevcut. Bitez Mahallesi Adliye Caddesi altına yapılan menfezden geçen dere ile Konacık Gaz Deresi de içerisindeki çöpler sebebiyle müdahale bekliyor. Bodrum'daki tüm derelerde büyüyen otlar şiddetli yağışta akacak suyun önünde engel olarak duruyor.